Rüyada para almak, rüya yorumu kültürüne göre çeşitli anlamlar taşıyabilir. Rüya yorumları, kişinin kendi yaşam deneyimleri, inançları ve o anki psikolojik durumlarına göre değişebilir. Ayrıca rüya gördüğünüzde para almanın koşulları ve bağlamı da yorumda önemli bir rol oynar. İşte rüyada para almakla ilgili bazı genel yorumlar: İyi şans ve bolluk. Rüyada para almak birçok kişi ve kültürde iyi şans, bereket ve yakın gelecekte maddi kazancın bir simgesidir. Fırsatlar ve başarı. Bu tür rüyalar yeni fırsatların ve başarıların habercisi olabilir, özellikle iş ve kariyerle alakalı gelişmeler için. Değer takdiri. Rüyada para almak, çevrenizdeki insanların sizi takdir ettiğinin ve sizin değerinizi anladığının bir işareti olabilir. Kendine güven, kişinin kendine olan inancını ve özgüvenini yansıtabilir. Bu da gerçek hayatta bireyin kendini iyi hissettiği ve değerli hissettiği bir dönemde olduğu anlamına gelebilir. Huzur. Maddi konuların düzelmesi, rüya sahibinin zihinsel ve duygusal huzuruyla ilişkilendirilebilen bir rüya olabilir. Unutulmamalıdır ki rüya yorumları kesin ve bilimsel gerçekler olarak kabul edilmez. Kişinin kendi rüyasını yorumlarken, kendi iç dünyasını, endişelerini, umutlarını ve yaşamda karşılaştığı durumları dikkate alması daha faydalı olabilir. Rüyada yaşanan deneyimlerin kişisel anlamı, kişiden kişiye büyük ölçüde değişiklik gösterir ve rüya içeriğinin yanı sıra rüya esnasında hissedilen duygular da yoruma katkı sağlar.